Nabersiniz tayfa? Ben Fantastik Ceo. One Piece animesinin 793. bölümünün incelemesine hoş geldiniz. Umarım güzel bir pazar günü geçirirsiniz. Hava güneşli, biraz da bulutlu. Umarım siz de iyi bir pazar günü geçirir ve mutlu olursunuz yoldaşlarım. Animenin 793. bölümüne kadar geldik. Sanji ile Judge karşı karşıya. Yani Judge'den kastımız Sanji'nin babası Judge, İngilizce okunuşu ile Japonca okunuşu ile Judge. Judge biraz bana garip geldi. Her neyse, bölümün başına değineceğim, ortasına, sonuna ve Sanji'nin haki kullandığı yere değineceğiz. Sanji ile babasının savaşına değineceğiz ve Sanji'nin çocukluğunda yaşadığı geçmişine değineceğiz. Üzücü kısımlar vardı. Gerçekten üzüldüğüm kısımlar vardı ki eminim sizin de böyle sinirlendiğiniz noktalar var mıdır kardeşlerim. Ve öğrendiğimiz bilgilerden biri de bu bölümde şuydu. Ichiji, Niji, Yonji, Sanji hep beraber aynı anda doğmuşlar. Yani aynı zaman diliminde doğmuşlar. Hepsinin yaşı 21 oluyor otomatikman. Çünkü Sanji'nin yaşı time skip zamandan önce 19'du, şimdi 21'de. Böylelikle Yonji, Ichiji, Niji'nin de yaşları 21 oluyor. Fakat Reiju'dan bahsetmedi. Acaba Reiju da mı aynı anda doğdu? Aynı anda doğsa Reiju'ya neden ablan diye sesleniyor? O zaman Reiju ilk doğan otomatikman. Bunu siz de anlamış olmalısınız. Her neyse. Bölümün ilk 6-7 dakikasında bize Germa 66'yı gösterdiler. Germa 66'nın nasıl krallık olduğunu gösterdiler. Gemilerini gösterdiler. Bayağı değişik dizayn edilmiş gemilerdi. Ve içinde hiçbir şekilde vatandaş yaşamıyor. Hepsi asker. Hepsi neredeyse. Yani ben normal bir insan görmedim. Bir tek hizmetçileri gördüm. Kız hizmetçileri. Ona da Sanji'nin tepkisi normal oldu zaten. Yine gözlerinden kalp falan çıktı Sanji'nin. Germa 66 zamanında Kuzey Mavi'yi fethetmiş bir krallık ve aynı zamanda denizci bir krallık kardeşlerim. Judge'nin hedefi Kuzey Mavi'yi şu anda tekrardan fethetmek. Böyle bir hayali varmış. Zamanında felaket bir terör estirmişler ve Ichiji, Niji, Yonji bayağı ünlü karakterler. Aynı zamanda bunların kafaları da demirden kardeşlerim. Ama Sanji'nin küçüklüğüne gittiğimiz zaman Sanji'nin kafası demirden falan değildi ki zaten biliyoruz Sanji'nin kafasının demirden veya herhangi bir maddeden olmadığını. Demir dediğime bakmayın, metal sesi çıkıyordu. Sanji neden böyle doğdu? Fark ettiyseniz zaten Sanji'nin babası da seni yetiştirmemin hiçbir sebebi yok, sana yardım etmemin hiçbir anlamı yok, sen zaten asker olarak iyi bir konuma gelemeyeceksin gibi bir yanıt verdi Sanji'ye. Sanji ondan yardım istemişti çünkü Ichiji, Niji, Yonji Sanji'nin çocukluk zamanında onu felaket pataklamışlardı ama bu noktaya tekrardan değineceğim. Öncelikle bölüm başında bize Germa 66'yı anlattıklarını size söyledim zaten. Kuzey Mavi'yi fethettiklerini zamanında ve denizci bir krallık olduğunu, gemilerinin birleşip bir kale haline, tam bütün bir kale haline aldığını, askerlerinin her gün idman yaptığını, antrenman yaptığını ve güçlü olduğunu bize göstermişlerdi.
Ardından bize Sanji gösterdiler. Sanji Reiju'nun odasındaydı ve Reiju'yla baş başa birkaç konuşma düzenlediler. Reiju şundan bahsetti. Pudding tatlı bir kız değil mi, değil mi Sanji dedi. Sen dedi aslında bu durumdan şikayetçi olmamalısın dedi. Sağlam bir kandan geliyorsun dedi. Krallığımız sağlam dedi. Ve hiç elini kirletmene gerek kalmayacak dedi. Yeter ki Big Mom'un kızıyla evlen. Fakat Sanji sadece arkadaşlarım için yapıyorum bunu dedi. Yani Sanji'nin aslında şu an düşüncesi, ben buraya geldim, bizimkiler gidip Big Mom gidip bizimkileri öldürmesin. Germa gidip bizimkileri öldürmesin, yok etmesin. Çünkü Yonko'larla baş edecek düzeyde değiliz gibisinden düşünüyor. Aslında bu sahne bildiğin Robin'in sahnelerini andırdı Enies Lobby'de. Robin neden bizim tayfadan kaçtı? Çünkü düşündü ki Chippy'ler Luffy'leri haşat edecek. Dünya hükümeti Luffy'leri haşat edecek. Bu yüzden ben Luffy'lerden ayrılmalıyım. Sırf onların iyiliği için falan diye düşündü. Ama öyle olmadı. Luffy'ler karşı çıktı. Robin'i kurtardı. Robin de onlara yardım etti ve Robin'in şu andaki performansı ve gerçekten tayfaya kattığını hiç kimse katmıyor. Robin'in hani bırakın tayfaya katkısını, hani o evrende, One Piece evreninde, Shinsekai'de falan Robin gibi başka bir karakter yok. Eşi benzeri olmamış bir karakter. Yani Roger'ın tayfasının, Rayleigh'nin ne bileyim gelemeyeceği seviyelere Robin gelecektir. Çünkü Sabaody Takım Adası'nda Rayleigh'nin bahsettiği şeylerden biri de biz Kayıp Yüzyıl hakkında her şeyi biliyor olduğumuzu düşündük. Fakat dedi bilmediğimiz çok şey varmış. Şu an sana Kayıp Yüzyıl'ı anlatsam bile bilmediğimiz çok şey ortaya çıkacak ve Kayıp Yüzyıl hakkında değişecek şeyler ortaya çıkabilir dedi. Yani sana şu an her şeyi anlatsam bile pek bir şey değişmez dedi Rayleigh. Bu demek oluyor ki Rayleigh'nin bilmediği şeyleri Robin öğrenecektir. Yani Luffy'lerin Roger'lardan bir farkı olacaktır kardeşlerim. Bunu da eklemek isterim. Nereden Robin'e geldiysek Robin'in buradan katkılarını falan bahsediyorum. Öyle zaten Poneglyph'lar olsun, gerek Poneglyph'ları, Rio Poneglyph'ları birleştirmek, o antik silahlardan söz etmek olsun. Robin'in rolü çok fazla olacaktır. Her neyse. Ardından Reiju ile Sanji'nin muhabbetinden sonra içeriye tabii hizmetçiler geliyor. Senin hepsi ilgilenecek diyor Reiju Sanji'ye. Ve Sanji hizmetçileri bakış atıyor zaten. Hiç değişmiyor kendisi. Elinde sigarası. Geçen bölümde Sanji'nin çakmağını bu kadar çizmişlerdi ya. Bu kadardı ya. Çakmak bu kadar dedim. Ne oluyor? Böyle çakmak mı olur dedim. Bu kadar çakmaktı ya. Dedim Sanji onu nasıl cebine sıkıştırdı? Çok komik gelmişti. Geçen bölüm bahsedemedim ama aşırı tuhaf gelmişti bana o sahne. Birkaç çizim hatası oluyor Toei Animation'ın. Toei Animation fazla önem vermiyor. Dragon Ball Super'ın çizimleri şu an One Piece'ten daha iyi. Çünkü Dragon Ball Super önemli konuları şu an değiniyor. Büyük ihtimalle One Piece'te de Big Mom arkına falan girdikleri zaman belki çizimleri değiştirirler bir ihtimalle ki bence değiştirsinler. Zaten fark ettiyseniz One Piece serisinde dönem dönem çizimler değişiyor ki bence bu konu çok önemli. Mesela Marineford'daki sahneler olsun, Sabancı Takım Adası'ndaki 2 yıl sonra gidiş sahneleri olsun falan çizimler farklıydı. Hep değişti çizimler. Ben eski çizimleri daha çok beğeniyorum. Siz öyle misiniz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Önemli yoldaşlarım bence bu konu. Eski çizimler mi, yeni çizimler mi falan. Ama Punk Hazard'daki çizimleri de beğeniyorum ben. Dressrosa'daki çizimleri çok beğenmedim.
Çok beğenmedim ama Zou'daki çizimler az çok iyiydi. Şimdi Big Mom arka çizimleri çok da iyi olduğunu söylüyorum. Başlarda çok iyi gibi gözüktü bana. Şimdi biraz düşürdüler belli ki performansı. Yonji'nin falan çizimi falan çok hoşuma gitmedi. Sanji bu arada Yonji'yi iyi pataklamış. Suratı dağılmış vaziyette ve Yonji tamir ediliyor. Çekiçle. Bunlar cyborg değil. Bunlar ne ayak ben çözemedim. Siz de çözeceksiniz eminim. Ve Sanji onlar gibi değil. Bunu da öğrenmiş olduk bölümde. Çünkü bölüm başında bize Sanji'yi göstermişlerdi. Sanji'nin yanına Yonji yaklaşıyordu. Ve Sanji'nin geçmişini bize gösterdiler. Çocukluk sahnelerini gösterdiler. Çocukluk sahnelerinde seninle aynı anda doğduk fakat sen niye bu kadar güçsüz oldun diye Sanji'yi patakladılar, dövdüler. Sanji tabi yine yemek hazırlıyor her zamanki gibi. Ve Sanji normal suratına vurduğu zaman böyle insan, yani insan derisi. Ama fakat Sanji Yonji'ye veya Ichiji'ye, Niji'ye vurduğu zaman metal sesi çıkıyor. Bu demek oluyor ki Sanji onlardan farklı, normal bir insan. Normal bir insan. Fakat ileride bir olası bir power-up'ta Sanji'nin belki bu yetenekleri ortaya çıkar mı? Sonuçta kandan gelme bir şey bu, genlerine işlemiş midir? Falan. Neler ortaya çıkacak dersiniz. Manga okuyanlar oradan sesleniyorsunuz biliyorum ama manga okumayanlar manga okumanızı tavsiye ediyorum. Nereden başlayacağım diyecek olursanız YouTube'daki benim ilk manga incelemelere bakabilirsiniz. Şu an kafa kafaya gidiyorlar. İlk manga incelemeleriyle şimdi animenin incelemesi kafa kafaya gidiyor yoldaşlarım. Yani manga okuyup o incelemeye gidebilirsiniz. Böylelikle tüm manga incelemelerini izlemiş olursunuz. Ben öyle yapardım var ya, çok zevkli olurdu. Neyse. Böylelikle Sanji'nin normal bir insan olduğunu fakat genlerinden bir şey çıkabileceğini görmüşsünüzdür siz de. Ve ardından Yonji'nin tamir edildiğini ve sonunda Luffy'yi tekrardan bize gösterdiler. Akılçelen ormanındaydı Luffy ve ağaçlar falan tekrardan konuşuyordu. Çiçekler falan bunun işini biz mi bitirsek falan diye ama Luffy kayıp vaziyette ve Luffy neredesin? Luffy git yolunu bul. Yine kayıp oldu. Zoro olsa kaybolurdu. Luffy'de de kaybolma durumu var. Ne olacak bu Zoro ile Luffy'nin hali ya? Bu kadar haki geliştirdiniz. Gözlem makinesi falan da mı yok? Nasıl bulamıyorsunuz o yolu? Farklı değil mi sizce de? Bana garip geldi. Luffy halen yolunu bulamadı. Bakalım ağaçlarla, çiçeklerle Luffy bir şey yaşayacak mı? Merak konusu. Ne olacak ondan sonra Luffy'nin sahnesinde? Luffy bizimkileri görecek bir sonraki bölümde. Bize öyle gösterdiler. Mangada bu sahneleri Luffy'leri böyle bir 3-4 bölüm göstermemişti. Luffy'yi 5-6 sayıda falan göstermemişlerdi. Ardından Luffy'yi göstermeye başlamışlardı. Direkt Sanji'nin sahnelerini bize çizmişlerdi. Sonra bize Sanji'nin odasına Judge giriyor. Ve Judge Sanji ile biraz muhabbet ediyor. Sanji'yi eziyor ve ardından yumruk yumruğa bir dövüş yapalım diyorlar. Ve Sanji ile Judge karşı karşıya düello yapıyorlar. Judge Sanji'ye darbeler uyguluyor. Sanji ona darbeler uyguluyor ve Sanji'nin gerçekten performansı iyi. Buradan çıkaracağımız bir konu, Sanji büyüktür Yonji mi acaba? Çünkü Sanji iyi darbe uyguladı Yonji'ye. Bu demek oluyor ki Sanji Yonji rahatlıkla ezebilir. Öyle düşünüyoruz. Başka bir etken yok işin ucunda. Sanji büyüktür Yonji otomatikmen. Ben öyle düşünüyorum en azından. Sizin duygularınız, düşünceleriniz ne tarzda merak ediyorum. Büyük ihtimalle Sanji Yonji'den güçlüdür çünkü rahat aldı. Öyle bir durum olsaydı Yonji bayağı hırs dolu ve umursamaz bir karakter. Sanji direkt orada haşlardı, umursamazdı. Belli ki Sanji daha güçlü ama Yonji de boş değildir eminim. Belki de o an boşuna geldi, darbeyi yemiştir Sanji'den. Ve kafasını falan yamulması garip geldi bana aslına bakarsanız. Kuma gibi bir şey ortaya çıkmayacağını düşünüyorum. Farklı bir şey var bunlarda. Biliyorum. Neyse. Ardından Judge Sanji ile savaştı. Güzel savaş sahnesi gördük. Bu bölüm boş değildi. İyi bir bölümdü. 10 üzerinden bölüme 8.3 veriyorum. Bu arada puanlamayı bayağı geç yaptım yoldaşlarım. Niye öyle oldu? Unutuyorum bazen puanlama yapmayı. Gerçekten unutuyorum. Siz de yapın arada puanlama. Yorumlarınızı yazın altına, puanlama yapın. Bence güzel oluyor. Eğlenceli puanlama yapması. Ve Judge Sanji'ye mızrağıyla darbeler uygularken Sanji ondan sıyrıldı ve çocukluğunu falan hatırladı. Ardından Judge mızrağını geçirdi Sanji'ye ve Sanji ayağıyla tuttu ve haki kullanıyorsun demek. Haki öğrendi, seni ezik falan dedi. Oradaki askerler de Sanji'yi bayağı gaza getirmeye çabalarında. Vay dedi, Sanji'ye bak işte aranan korsanın gücü falan diye bayağı Sanji'yi tutuyorlar. Yakında Sanji'nin tayfasına geçecek bunlar da. Öyle bir şey olmazsa iyidir. Luffy'lerin başka bir filosu Germa 66. Germaların hepsi ölüyormuş falan. Sanji kalıyormuş geride. Sanji Germa'nın başına geçiyormuş falan. Ne teori yaptım la bir anda, nasıl kopaladıysam. <laughs> Tamam, şaka yapıyorum. Haki kullandı Sanji. Bu önemli bir şey ve hakisini hissetmemiz iyiydi. Sanji boş değil. Gerçekten Sanji boş değil. Fakat Judge bakalım ona daha ne kadar darbe uygulayacak. Çünkü savaş sahnesinden pek bir şey göremedik. Devam edecek bu savaş sahnesi kardeşlerim. Sanji daha Diablo Jump'ı yapmadı. Yani ayaklarını ateşe bürümedi. Daha onu göreceğiz. Sanji'nin birkaç yeni tekniği var mı? Onları da görecek. Skywalk'u gördük zaten. İyi sahnelerde ve Judge'nin o saçları falan baya değişik ya. Bildiğin Super Saiyajin 3'e benziyor. Ama değişik bir karakter. Gerçekten farklı çizilmiş. Beğendim ben. Ses aktörünü fazla beğenmedim Judge'nin. Çok iyi değildi. Daha iyi, başarılı olabilirdi bence ses aktörü. Big Mom'un ses aktöründen de biraz şikayetçi olmuştuk. Yonji'nin ses aktörü gayet iyi. Beğendim. Sıkıntısız yani. Olması gereken gibi olmuş. Judge'nin ses aktörü tartışılır. Reiju'nunki iyi. Olması gereken bence. Judge'ninki ama tartışılacak noktada kardeşlerim. En azından bunu öngörüyoruz. Sanji hiç ellerini kullanmıyor. Judge ona kılıç uzatıyor. Ben sadece ellerimi yemek pişirmek için kullanıyorum diyor. Sanji halen prensiplerinden vazgeçmeyen bir erkek. Bu bence başarılı.
Ve bir sonraki bölümde Sanji vs Judge savaşı devam ediyor kardeşlerim. Luffy'den de birkaç sahne göreceğiz. Bu incelemenin sonuna geldik yoldaşlarım. Yorumlarınızı eksik etmeyin. İyi bölümdü, güzeldi bence. Ben eğlendim. Bakalım siz eğlendiniz mi bölümde? Sizleri seviyorum yoldaşlarım. Kendinize iyi bakın. Mangaya başlamayı unutmayın. Bence mangaya başlamanız mükemmel olur. Kendinize iyi bakın tayfa ve hoşça kalın.
小さな頃には宝の地図が頭の中に浮かんでいて、いつでも。